Lahmacunumuz hazır. Afiyet olsun. Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Çok güzel bir yemek içeriğiyle sizlerle birlikteyim. Öncelikle ne yapıyorsunuz, nasılsınız? Umarım keyfiniz yerindedir ve içeriklerden keyif alıyorsunuzdur. Peki bugün ne yapacağız? Arkadaşlar bugün bir lahmacun yapacağız ama farklı bir lahmacun. Bu lahmacunda kıyma yok, kaşar peyniri var. Yani isterseniz vejeteryan tarif olarak güzel bir lahmacun yiyebilirsiniz. Biz böyle sevdiğimiz için arada böyle şeyler yapıyoruz. O yüzden tadını da çok beğendiğimiz için size de tavsiye ediyoruz. Öncelikle şunu söylemek istiyorum. Ben yemek tarifi verirken aslında şunu yapmaya çalışıyorum. Biz çalışıyoruz, yoğun hayatımız var ve uzun uzun yemeklerle uğraşamıyoruz. Ama yemek yemeyi de çok seviyoruz. Hele böyle kendi lezzetimiz olan yemeklere bayılıyoruz. Onları böyle daha basit ve daha keyifli halde nasıl yiyebiliriz onu yapmaya çalışıyoruz. Bunları yaparken denerken de bulduğumuz güzel sonuçları sizinle paylaşıyoruz. Aslında yaptığımız tam olarak bu. Gaziantep'li olduğum için biz lahmacunda sarımsak kullanıyoruz. Hatta taze sarımsak kullanıyoruz. Taze sarımsak da kuru sarımsağa göre biraz daha tadı baskın oluyor yiyeceklerin içinde. O yüzden vereceğim tarifi yaparken eğer siz böyle çok da böyle sarımsak sarımsak olsun istemiyorsanız adedini düşürerek kuru sarımsak da kullanabilirsiniz. Tamamen tercihe bağlı. İçinde kullandığımız malzemeler genelde her evde olan malzemeler. Böyle çok ekstrem şeyler kullanmıyoruz. Ve yapması, pişirmesi çok kısa sürüyor. Örnek veriyorum, uzun uzun hamur yapıp lahmacun hamuru açmıyoruz da bu her markette satılan yuvarlak lavaşlardan kullanıyoruz. Hatta onun kepeklisi satılıyor Almanya'da. Genelde ondan alıyoruz, bir tık daha sağlıklı olduğu için. İçine giren malzemeler de
Malzemelerimiz: 1 tatlı kaşığı tuz, 1 tatlı kaşığı pul biber, lavaş, 200 gram kaşar, yarım kırmızı top biber, normal kırmızı biber de olur. Bir tane yeşil biber, taze sarımsak, 3 dişini kullanacağız. 3 tane orta boy domates, yarım maydanoz, 1 fincanın 3'te 1'i kadar zeytinyağı, 1 yemek kaşığı.
Önce domatesi, biberi, sarımsağı, maydanozu robotta çekiyoruz.
Sonra üstüne kaşar peynirini, salçayı, yağı, baharatlayı ekliyoruz. Onları da bir güzel çekiyoruz. Karışımımızı bir tabağa alıyoruz.
Hazırladığımız iç harcının son kıvamı böyle arkadaşlar. Gördüğünüz gibi çok sulu da değil, çok kuru da değil.
Zamanınız varsa yarım saat kadar dolapta bekletin. Malzemeler birbirine geçsin, daha iyi olur. Zamanınız yoksa çok önemli bir detay değil bu. Ondan sonra bu elde ettiğimiz karışımı alıyoruz. Lavaşların üzerine eşit bir şekilde yerleştiriyoruz.
İç harcımızdan alıyoruz arkadaşlar. Bir kaşık yardımıyla lavaşın üzerine koyuyoruz. Sonra da eşit bir şekilde dağıtacağız. Süreç bu kadar. Baktınız az oldu. Biraz daha ekleyin. Bu verdiğim malzemeler tarif iki kişi için ideal oluyor. İkişer tane güzel güzel yiyorsunuz. Şurasına biraz daha ekleyeceğim. Son görünümü bu. Eğer şöyle biraz kenarları çıtır çıtır olsun, yansın istiyorsanız şöyle suyundan biraz sürebilirsiniz. Bu fırıncı hilesidir. Biz Gaziantep'te bunları fırında pişirdiğimiz için git gel git gel öğrendik böyle şeyleri. Güzel bir tat olur orada, yanar. Malzemelerin lavaşa düzümü de bu şekilde.
Fırına atıyoruz. 180 derece fırında yaklaşık 5 dakikada 6 dakikada pişiyor. Hop, yemeğe hazır. Bütün süreç bu kadar. Yanına biz ayran yapıyoruz. Turp varsa mevsimi turp çıkarıyoruz. Limonla güzel oluyor. Size de denemenizi tavsiye ederim.
Lahmacunumuz hazır. Afiyet olsun. Ben böyle biraz çıtır sevdiğim için bir tık fazla tutuyorum fırında. Siz biraz daha erken alabilirsiniz.
Peynirli lahmacun içeriğimizden söyleyeceklerim şimdilik bu kadar arkadaşlar. Sizlere çok güzel bir gün, çok güzel bir hafta diliyorum. Kanalıma abone olmayı, içeriklere beğeni ve yorum atmayı, zili ve bildirimi açmayı unutmayın. Bir sonraki içerikte görüşmek üzere.
Lahmacunumuz hazır. Afiyet olsun.